Hangi? Evet arkadaşlar, aniden videoya giriş yaptım. 3 gündür aradığımız kedimiz. Sonunda yaklaştık.
Kızım.
Şu an heyecandan.
Gel annem gel.
Gel gel.
Korkma benim.
Gel kızım gel. Aferin gel, bak biziz biz. Acıkmıştır bu hayvan ya.
Senin sesini şey yaptı.
Gel.
Videoyu.
Evet arkadaşlar, kedimizi bulduk. Vallahi çok sevindik. Demin gelen bir ihbar üzerine bu eski kullanılmayan bir ev var. Oraya bakmaya gidiyorduk ki oradan çıkmış gözetliyor. 3 gündür kayıptı ya. Hayvanın başına ne geldiği belli değildi ama şimdi sakinlemiş. Yanımıza da geldi. Çok şükür. Heyecan yaptık. Pıtrak gitti ama mıtrak en azından bulduk.
Onun başına bir şey. Buradan inmiş oraya gitmiş. Ne yapsın hayvan?
Evet, mıtrağı kurtarma operasyonu şu ana kadar başarılıydı. Çok şükür. Gördüğünüz gibi evin altındaki mekana getirdik. Ama dikkat edin, kapıyı açınca Lulu girer hemen içeri. Arkadaşlar ya bizim kedi çok korkak, görüyorsunuz. Peynir şurada. Arkasında da Bolulu var. Bak o da şuralarda şu an görünüyor. Buraya girmeye çalışıyorlar. Bak bak, biri de şurada. Bizimki de onlardan korkuyor. Yavaş yavaş alıştırmamız lazım. 3 gündür bizden de kaçıyordu. Zaten ilk 2 gün kaçtı, sonra 2-3 gün bulamadık. Her neyse. Şimdilik iyi bakalım, inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Yaşlı dedemiz. Lulumuz. Peynir. Tamam oğlum, Alaş, hayır hayır. Alaş da orada köpekleri gördü, onlara kızıyor. İyi girdi. Bir yandan kediler, bir yandan köpekler uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar, hayvan nasıl acıkmış ve susamış. 3 gündür kim bilir ne yaptı. Süt içiyor. Şurada da su var. <laughs> Pek görünmüyordur ama. Şuna bak. Arkadaşlar Mıtrak Allah'tan bayağı bir alıştı arkadaşlar. Önceki videoyu izleyen görmüştür, bir iki gün önce attım ya. Hayvan delirvediydi.
Annemler de bayramlaşmaya gidiyor bakın. Bizim diğer Lulu'muz Bolu'dan gelen. Bolulu demiyoruz nenem anlamasın diye. Çünkü nenem zannediyor ki kedi köylerden geldi. Bolu'dan getirdik demedik. Lulu diyoruz onun için kısacası yani Bolulu. Bolu'dan geldi. Bu da Bolulu. İkisi aslında bunların çok benziyor birbirine. Kardeş veya akrabadırlar kesin ama tam bilemedik. Şimdi yavaş yavaş alıştı arkadaşlar. İlk gün acayip korkuyordu. Yani o işte bir iki video önceki videoları izleyen görmüştür. Deliriyordu yani. Bize bile şöyle dokunamıyordum. Bana bile tıslıyordu zaten. Bazı yerlerimde yırttı elimi kolumu. O derece yani. Ama 3 gün sonra bugün videonun başında da gördünüz. Uzaktan bizi gördü. Koşa koşa geldi. Mamasını yedi. Şimdi burada alıştırıyorum. Yani diğer kedilere yavaş yavaş alıştırmam lazım ki hayvan bu ortama ayak uydursun. İnşallah. Bakın zaten sütü maması da var burada. Sıkıntı yok inşallah. Yavaş yavaş kendine gelir gibi oldu hayvan.
Baktı bak.
Pişt, pişt, buraya bak. Pofi Hanım buradayız.
Benim harmana koymasan bunu ne yaparlar?
Bak teyze. Biz alırız. Evet, burayı da çekelim. Avşar köyüne geldik. Teyzemizi bayram ziyaretindeyiz. Yani benim teyzem. Annemin kardeşi.
Tam gösterdi. Köyde yeni iş yok valla.
Aynen, biz oturmaya alışkınız.
Evet, biz oturmaya Niye?
Bu kadar iş bizi yorar. <laughs>
Hele o kadar resim çekiyorum, bir tane atmıyor ben.
Atıyorum, sen görmüyorsun.
Dur dedim melek gelmez.
Bundan define avına gideceğiz. Salıver yuvana kalsın dursun.
Biz arabayı yeni yıkadık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz deminki hava nasıldı? Bir de şimdiki havaya bakın. Burası da teyzemin kayınpederinin mekanı. Burayı da çekmek istedim. Şu an bayram ziyaretleri. Doğru düzgün video çekemiyorum. Kusura bakmayın. Ara ara sadece görüntüler çekiyorum. Ama göstermek istedim sadece. Teşekkür ediyorum tekrardan. Güzel oldun Eren.
Çekme.
Bakayım.
Çekme.
Bence sen kapanmalısın.
Hayır. Şimdi çeviriyorum. 1, 2, 3. Oo!
Kim geldi?
Ben soruyorum.
Sor bakayım.
Ne benzedi lan?
Bakayım Eren. Güzel oldun. Aferin.
Hadi geç koş.
Evet, bayram ziyaretleri devam ediyor. Şu anda da dayımlara geldik. Yani anamın anasının evine. Bu anı da bir çekeyim dedim.
Bak, senden doğum günümde tek isteğim kafandaki gibi bir çap. Bir 25'e geliyor 25 lira olunca da.
Arkadaşlar bayram gezmelerimiz bitti. Böyle kapının önünde çekeyim. Gelen giden çok oluyor. Bize de gelenler oldu. Biz de çok yere gittik. Hepsini çekemedim tabi. Neyse ki geldim mıtrak kedime bakmaya. Orada yemi suyu maması her şeyi var. Şu anda bir sıkıntı yok. Allah'a şükür bayağı alıştı diyebiliriz. Şimdilik öyle arkadaşlar. Bu anı da bir çekeyim dedim. Yavaş yavaş alıştırıyoruz. 3 gündür kayıptı. Zaten ilk gün yanına hiç kimseyi yaklaştırmamıştı. Çok üzüldüm kayboldu diye. Daha Bolu'dan getirdim. Çünkü bayram bir hafta 10 gün köyde kalacağım diye evde tek başına duramazdı. Bazen bir iki günlüğüne tek bırakıyorum ama yemini suyunu koyup 5-6 gün uzun bir süreydi hayvanın başına iş gelmesin diye aldım. Geldim ki <laughs> kaybolunca üzülmüştük. Neyse çok şükür bulduk. Bu anı da bir çekmek istedim tekrardan. Bakın şimdi rahatladı bayağı hayvan. Çok şükür. Anam da dama gidiyor. Şimdi inekler sayılacak. Birazdan hava kararacak zaten. Akşam vakti olmak üzere. Yoğun geçiyor yani arkadaşlar köyde bayram. Gelen giden o bu derken inanın hiç oturamadan adam akıllı koşturmacaya devam. Şimdi bir de dama gidip damın son halini bir çekelim inşallah. Önce yağmurda gezmiş hayvanlar demek. Aferin sana kız. Büyümüş de ot yiyor.
Salak bu ya. Mehmet seni salak.
Tosun Paşa kim acaba? Gerçek Tosun Paşa.